Yapmam lazım. Normalde kimseye cevap vermem. Kimseyle hani öyle muhatap olma, yani muhatap olmam değil de konuşmam etmem yani.
Evet, biliyoruz seni.
Ama yani bir takım şeyler de yalan yanlış bir şekilde anlaşılsın, bilinsin de istemiyorum. Onun için de bütün olayı baştan sona biraz <laughs> vaktinizi alacağım ama anlatayım. Bazen de insanlar gündemden yok olunca bana bir sarıyorlar.
Ya.
O, zaten onun için ben cevap vermiyorum yani. Hani yoksun, sarma, ben de alet olmayayım. Ama şimdi burada e, bu olayda, bugün ben de şimdi biraz önce duydum şey yapılırken, saçlarım şöyle burulurken, <laughs> burulurken bir anda e, Sayın Gülgün Feyman dün Sacit Aslan'ın programında çıkmış. Orada da bir takım şey, ay keşke okusaydım ya. Neyse yok ama elimde. E orada bir takım şeyler söylemiş. İşte benim daha önceden ben açıklamalar yapmışım Gülgün Feyman bana ders vermedi diye. İşte neden ders vermediğini söylemiş. İşte demiş ki Nuri Çolakoğlu beni aradı. E, sana bir hostes göndereceğim, onunla ilgilenir misin demiş ona. O da bakmış, e, tam yayından önce hazırlanıyormuş. E, bakmış işte bana, işte bir konuşmuş benimle ama hani e, haber spikeri olmak istiyorum demişim ben. Ondan sonra o da demiş ki ben hani bu şekilde çalışmıyorum demişim. Birincisi olay o şekilde gerçekleşmedi. Ben olayı bambaş, baştan alıyorum ve anlatıyorum. Ben İzmir'de doksan beş yılı Sky T V'de çalışmaya başlayacağım.
Lütfen.
Diksiyon dersi alıyorum. Fakat o sırada annem vefat etti. Annem vefat edince diksiyon derslerine ara verdim. Ee, o, ve de çalışmaya da başlayamadım tabii ki. İşte Temmuz geç, Haziran'daydı. <clears throat> Temmuz geçti, Ağustos geçti, işte Eylül falan. Şey Nuri Çolakoğlu da benim eniştemin amcası. İşte Nuri amca, Nuri abi hep beraber oturuyoruz ailecek. İşte ne olacak dedi. Ya dedim başlayacağım ama dedim diksiyon derslerini kaçırdım. Yani herkes aldı da ben kaçırdım. E dedi ne yapsak ne yapsak sana dedi. O da yıllardır yani duayeni televizyoncu.
Tabii ki.
Dur ben dedi bizim dedi Gülgün'ü arayayım da dedi. Belki dedi sana birini önerir dedi. Neyse Nuri amca aradı Gülgün Feyman'ı. Dedi ki işte böyle böyle benim yeğenim var dedi. Ondan sonra Cuma diksiyon dersi almak istiyor. Kimi önerirsin, neresini önerirsin dedi. O da dedi ki aa dedi madem dedi sizin yeğeniniz dedi. Tabii ki dedi ben vereceğim ona ders dedi. Hemen İstanbul'a gelsin dedi. Ben de Gülgün Feyman'ın o zaman Gülgün Feyman olduğu zamanlar ondan sonra <laughs> çok mutlu bir şekilde e, valizimi kaptım Gülgün Feyman'dan ders alacağım, diksiyon dersi alacağım diye İstanbul'a geldim. Show T V'de çalışıyordu kendisi. Gerçekten de o kısmı doğru, Show T V'ye gittim. Ondan sonra zamanla herhalde unutkanlık da başlıyor insanlarda. Vallahi Allah korusun yani. Neyse. <laughs> Neyse. Gittim. E, oturduk kendisiyle. Birer çay içtik. Bana bir metin verdi. O metni okudum. Ondan sonra E'lerin çok açık dedi. Biliyorum dedim. Ama hani tencere demiyordum ama açık yani. <laughs> Yani börek,
Tencere.
Benzin.
börek de demiyordum ama hafiften bir açıklık vardı yani.
Kedi.
Bugün de sizin şansınız işte böyle bir şeyine geldi. Her neyse. Ee, ondan sonra e, dedi ki S'lerin de biraz patlıyor dedi. Hafif ya böyle hani seni seviyorum bazında değildi ama <laughs> Hafiften bir tıslamam vardı yani. Hatta hala da var.
Yakışıyordu.
Ha?
O S'leri patlaması yakışıyor bence sana.
Teşekkür ederim. Aa, aa. <laughs> Olaya böyle hoş şeyler de katıl. Her neyse. Bana okuttu, evet dedi. Peki dedim Gülgün Hanım dedim, benim İzmir'e gitmem lazım ve çalışmaya başlamam lazım yani. Çünkü Sky T V'de beni bekliyor sıralarda. Hani <laughs> beni bekliyor derken hani ben çalışıp para kazanmaya bekliyorum açıkçası. Ondan sonra neyse ne kadar dedim hani sürer böyle. Sen dedi yarın sabah beni ara dedi. Ben dedi sen, seni dedi evime davet edeceğim dedi. Benim evimde yaparız dersleri dedi. Ee, ne kadar oldun dedi. O zaman dedi daha bir konsantre olurum dedi, bakarım dedi. O zaman dedi sana cevap veririm dedi. Tamam dedim, o zaman daha cep telefonları yok. Evde oturuyorsun, telefon ediyorsun, bekliyorsun geriye telefon gelsin diye. İstanbul'da çok sevdiğim arkadaşım Aylin'in evinde kalıyorum. Ve de sabahleyin ertesi sabah ben aradım. Yardımcısı çıktı. Gülgün Hanım uyuyor dedi. Ee, söyleyeceğim dedi. Telefon numarasını bıraktım evin. Adımı soyadımı bıraktım. Aradan saatler geçti. Gülgün Hanım beni aramadı. Ondan sonra ee, sonra ben tekrar aradım. Tekrar not bıraktım. Yani aynı gün içerisinde tekrar aradım. Tekrar not bıraktım. Gene bana geri dönmedi. Yani aramadı. Derken telefon çaldı. Açtım telefonu. Efendim dedim. Nimet'le görüşebilir miyim dedi. Baktım. Gülgün Feyman'ın sesi. Ben Nimet değilim, Sabah'ım Gülgün Hanım dedim. Ah dedi, yardımcım yanlış yazmış herhalde dedi.
Nimet diye sizin numaranızı yazıp Nimet arayacağını sizi arıyor.
<laughs> Nimet diye bir arkadaşı varmış. O da onun adı üstte ya da altta bir yerde yatıyor yani.
İlahi bir adalet olmuş sanırım.
Ben de dedim sizi işte aramıştım. Dün böyle böyle söylemiştiniz dedi. Ay dedi ben dedi seni arayacağım Sabahcığım dedi. Bir Nimet'i arayayım önce dedi. Kapattı telefonu. Üç gün evden çıkmadım ya arar da kaçırırsam diye. Cep telefonu falan yok ya. Bayağı yazık ailem bana yemekler getiriyor falan. <laughs> Bayağı ben evde oturuyorum ben üç gün boyunca televizyon falan seyrettim. En sonunda baktım olmuyor. Nuri amcayı aradım. Nuri amca dedim bu kadın benden kaçıyor dedi. <laughs> Aynen böyle sallıyor beni yani dedim. Hani ben de bileyim önümü göreyim dedim. Ondan sonra nitekim kendisi aramış, e, Nuri Bey yani şeyi aramış, Gülgün Feyman'ı aramış. Demiş ki o zamanlar Siret Derman'la çıkıyordu. Ben sonra gazetelerde okudum. Dayaklar mayaklar falan yemiş. Kötü bir dönemiydi kadıncağızın yani.
Hmm.
Ondan sonra e, şey demiş ki Sabah'a demiş işte S'leri çok patlıyor, E'leri çok açık, çok uzun süre bir eğitim gerekir. Hani sizin yeğeniniz de olsa ben bu kadar uzun süre bir eğitim veremem demiş. Ti ben de aynen e, valizimi alıp şöyle arkama baka baka İzmir'e geri döndüm. Olay bundan ibaret. Keşke hosteslik yapmış olsaydım. Hiçbir uçak korkum olmasaydı da yap yapabilmiş olsaydım. Ee, ya da hani gerçekten de anlattığı ama unutkanlık işte olabiliyor hayatta böyle şeyler. Zaman işte kaç yıl oldu? doksan beş, iki bin on üç kaç yıl oluyor? on sekiz yıl mı? Tabii on sekiz yıl yani.
Maşallah.
Düşünsene. O, o gün doğan çocuk bugün reşit yani.
bin yedi yüz sekiz.
Unutursun tabii.